Evet arkadaşlar, makaron yapma yolunda çıktığımız bu tarifimiz acı badem kurabiyesine dönüştü. Şimdi sizlerle paylaşıyorum. Eğer evinizde hassas teraziniz yoksa kesinlikle yapmayın. Gramajına uymak çok önemli bu yanılgının. 75 gram yumurta beyazı geçti. 30 gram şeker, 150 gram pudra şekeri, 75 gram badem unu. Badem unu ve pudra şekerini 3 kez eleyip blenderdan geçirdikten sonra yine eliyoruz. Elendi. Yumurta beyazı geldi. Yumurta beyazı ile şekeri çırpıyoruz. Biraz üstüne tuz ekledik. Köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Bizim ortalığı karıştıran aleti gördünüz. Şimdi gıda boyası katıyoruz. Biz hangi renk istersek kattık ama kattığımız mor bir anda pembe oluştu. Yanılgılarımız devam ediyor gördüğünüz gibi. 3 kez elediğimiz un karışımını da harcımıza ilave ediyoruz. Ve aşağıdan yukarı doğru söndürmeden karıştırıyoruz. Bu söndürme işlemi de artık ne anlama geliyor bilmiyorum ama sürekli söylüyorum. Sıkma torbasına koyuyoruz hepsini. Fırın tepsisine yuvarlak olacak şekilde tek tek hepsini sıktık. 170 derecelik 12 dakikada fırına koyduk. Aynı işlemi kakao kullanarak da bir hamur elde ettik. Onu da eleme kısmını gördünüz. Bu aralar herkes eleniyor. Sadece kakaolar değil. Gördüğünüz gibi söndürmeden yine devam. Hepsini tek tek attıktan sonra sıkma torbasına yine tepsilere dizdik. 12 dakika 170 derece. Hiçbir şey değişmedi. Sizi tekrardan bunaltmamak adına sadece görseli yorumluyorum. Gördüğünüz gibi yanılgı ama müthiş tat. Afiyet olsun.